Arkadaşlar, şimdi sizi zamanda bir yolculuğa çıkarıyoruz. Hedefimiz 1453. Osmanlı'nın kudretli toplarının Bizans surlarını titrettiği, Fatih Sultan Mehmet'in tarihe geçtiği ve Bizans İmparatorluğu'nun son kez sahne aldığı o unutulmaz yıl. Ama bugün başka bir kahramanın hikayesine odaklanıyoruz. Son Bizans İmparatoru 11. Konstantin. Hazır mısınız? 11. Konstantinos Palaiologos 1405 yılında doğdu. Babası 2. Manuel Palaiologos Bizans İmparatoruydu. Konstantin, 7 kardeşin beşincisiydi. Bu kardeşler arasında daha sonra piskopos olan din adamları ve hükümdarlar da vardı. Konstantin'in ilk hükümdarlık deneyimi Mora Yarımadası'nda başladı. Kardeşi Thomas ile birlikte Mora despotluğunu yönetti. Mora'da önemli başarılar elde etti. Özellikle Heksamilyon surlarının güçlendirilmesi ve bölgedeki Osmanlı tehdidine karşı savunma sistemlerinin iyileştirilmesiyle tanındı. 1449'da Bizans tahtına geçti. Bu dönem, Bizans'ın artık sadece Konstantinopolis ve çevresine sıkışmış bir şehir devleti olduğu, ekonomisinin iflas ettiği ve Osmanlı tehdidinin her geçen gün arttığı bir dönemdi. Konstantin, tahta geçer geçmez Osmanlı İmparatorluğu ile iyi ilişkiler kurmaya çalıştı. Ancak Osmanlı Padişahı II. Mehmet, Fatih Sultan Mehmet, genç yaşına rağmen kararlı ve ileri görüşlü bir liderdi. Konstantin'in Osmanlı şehzadelerinden biri olan Orhan'ı tahta karşı bir tehdit unsuru olarak destekleme girişimi, Fatih'in gözünde Bizans'ı bir hedef haline getirdi. Konstantin, şehirdeki Katolik ve Ortodoks ayrımını sona erdirip Avrupa'dan destek almayı hedefledi. Ancak bu girişimi Bizans halkı arasında büyük tepki çekti. Halk, Ortodoks inancını savunarak Katolik Batı'dan gelen yardımlara şüpheyle yaklaştı. Konstantinopolis'te Latin şapkalarını görmektense Osmanlı sarıklarını görmeyi tercih ederiz diyen halkın büyük kısmı Fatih karşısında Konstantin'i yalnız bıraktı. Bizans'ın yaklaşık 7800 askeri vardı. Osmanlı ordusu ise yaklaşık 80.000 kişilik devasa bir güce sahipti. Konstantin, Venedik ve Ceneviz'den sınırlı da olsa yardım almayı başardı. Özellikle Cenevizli komutan Giovanni Giustiniani Longo, surların savunmasında büyük bir rol oynadı. Bizans'ın silahları eski ve yetersizdi. Buna karşılık Osmanlı, dönemin en ileri teknolojisi olan Şahi toplarını kuşatmada kullandı. Bu toplar, Macar döküm ustası Urban tarafından yapılmış ve devasa boyutlarıyla surları kolayca yıkabilmişti. Osmanlı kuşatması 6 Nisan 1453'te başladı. Şehir yaklaşık 50 gün boyunca direndi. Ancak Osmanlı toplarının gücü ve Osmanlı donanmasının Haliç'e girmesiyle birlikte şehir savunması iyice zayıfladı.
Fatih Sultan Mehmet son saldırı için 29 Mayıs'ı seçti. Gece boyunca Osmanlı ordusu surlara saldırdı. Sabah saatlerinde Cenevizli komutan Giustiniani Longo'nun yaralanması savunma hattını zayıflattı. Konstantin, askerlerinin morali bozulmasın diye sonuna kadar savaştı. Kale müdafileri sıkıntılı durumun yaklaştığını hissedince, imparatoru şehirden kaçmaya ikna etmek istese de Konstantin bunu kabul etmedi ve kılıcı elinde savunmada kaldı. Bazı rivayetlere göre üzerindeki imparatorluk simgelerini çıkararak sıradan bir asker gibi dövüşmeye devam etti. Konstantin, kuşatmanın son gününde halktan biri gibi savaşarak öldü. Cesedi ayakkabılarından ve çoraplarından tanındı. Onun canını alan asker Sarı İlyas adında bir askerdi. Daha sonraları mükafat olarak Aydın Sancak Beyliği'ne getirildi. Şehir düştükten ve Konstantin'in ölümünden sonra Ayasofya camiye çevrildi ve şehir Osmanlı İmparatorluğu'nun yeni başkenti oldu ve yaklaşık 2200 yıl süren Roma İmparatorluğu'nun son hükümdarı kahramanca savaşarak tarih sayfalarındaki yerini aldı. Bu tarz içerikleri beğendiyseniz devamı için abone olup beğenebilirsiniz. Hoşça kalın, Tarih Historik'le kalın.